Kafa Topu Eken'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, öncelikle herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün sizlerle birlikte bayrama özel çok güzel şeyler yapacağız. Yapacağımız en güzel şey de tahmin edebileceğiniz üzere uzay lordunu yedinci seviyeye çıkartmak olacak arkadaşlar. Tabii ki kesin bir şekilde çıkacak mı bilmiyoruz ama gerçekten güzel bir miktarda şans kartı kullanacağız arkadaşlar. Onun dışında bayrama özel yeni etkinlikler gelmiş. Artık bayrama mı özel bilmiyorum ama bonus haftası diyor. Ee, altına hücum bonus haftası, yine aynı şekilde bonus haftası. Bu görevleri yapacağız sizlerle arkadaşlar. Ve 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 gelen kutumuzda ne var? Ultra paket var arkadaşlar. Şansımıza geçen hafta da ultra paket almıştık e, takımdan. Bu hafta da ultra paket aldık. Gayet güzel ilerliyoruz. sekiz yüz on sekiz elmas aldık üstelik. E, bu da gayet güzel oldu çünkü elmasımız e, çok düşmüştü arkadaşlar. Şimdi ultra paketimizi açıyoruz. Açmadan önce ben bir takıma üye miyim? Tamamdır. Takıma üyeyim. E, bonuslarımız tamam. Hemen açalım bakalım. Artık uzay lorduna kart toplamıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü uzay lordumuz açık. Ama beş yıldızlı bir uzay lordu yeteneği bizi çok mutlu eder. Haydi bakalım, bayrama özel geliyor mu? Lütfen haydi. Yok, gelmedi arkadaşlar. Şimdi artık yeraltı kralına ne kadar kart aldık? Bizi burası alakadar ediyor. Bakalım ne kadar kart veriyor. Artık uzay lorduna toplamıyoruz. Kalan otuz beş yeraltı kralı ise güzel. Evet, güzel arkadaşlar. otuzun üstünde bir kart aldık. otuz beş hiç kötü bir miktar değil. Gayet iyi bir miktar. Şimdi yeraltı kralının ne kadar kart olmuş, buna da bakmak istiyorum. Güzel bir miktara çıkarttık büyük ihtimalle. Bu arada savaşçı kadına sadece bir kart verdi yanlış görmediysem. Ee, şimdi geldik yeraltı kralına. Kaç kartın kalmış kankam senin? sekiz yüz otuz karta yükseltmişiz. yüz yetmiş, üç yüz yetmiş kart sonra yeraltı kralı da fulleniyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi e, ne yapalım? İlk olarak e, şu bonusları mı yapalım? Nasıl yapsak? E, ilk olarak yani uzay lordunu yükseltelim. Sonrasında zaten bonusları da ya- yapmış olacağız. Çünkü yetenek ekleyip çıkartacağız. E, buradan elmas harcamış olacağız arkadaşlar. Yani bu bonus haftası etkinlikleri de tamamlanmış olacak zaten. Haydi bakalım, umarım yükseltebiliriz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir miktarda şans kartı basacağız. Yanarsa biz de yanarız. Ee, şu anda yüzde yirmi dört buçuk şans var. Ee, hepsini basmayacağım arkadaşlar. Çünkü genel olarak bana yüzde yirmi ile bas demişlerdi. O yüzden biz de yüzde yirmi ile basalım. Umarım geçirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bini de çıkartırsak. Ee, bu kısım çok yüksekte kalması lazım arkadaşlar.
yirmi bin beş yüz oldu. Tamam, yeterlidir. Ee, şimdi geçmeme ihtimali de var arkadaşlar. Yani şu anda yüzde yirmi bin beş yüz şans basıyoruz. Gerçekten hiç kolay toplanabilen bir şans miktarı değil. Ama geçmeme ihtimali de var. Son zamanlarda yüzde on bin, on beş bin basıp geçiremeyenler var. Umarım biz yüzde yirmi bin beş yüzde geçirebiliriz. Haydi bakalım, lütfen üzme bizi. Bayramın şerefine geç yüzde yirmi bin şans. Haydi uzay lordu, sevindir bizi. Oh be, geçirdik arkadaşlar. yüzde yirmi bin beş yüz şans kartıyla uzay lordunu yedinci seviye yaptık. Gayet güzel oldu. Ve bütün yetenek slotları da açıldı. Gücü de yüz otuz dokuz nokta ikiye kadar çıkarttık arkadaşlar. Mükemmel oldu ya. Artık uzun zaman sonra Flashpunk'tan daha güçlü bir karakterimiz olabildi. yüz otuz beş nokta sekiz gücünde Flashpunk'ımız ve uzay lordumuz da yüz otuz dokuz nokta iki gücünde. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi geldik bu uzay lorduna yetenek ekleme kısmına. Şimdi haydi bakalım. Şimdi uzay lordunun zıplamalarından artı altı zıplamayı da ekleyelim. Buna sonra döneriz arkadaşlar. Muhtemelen ekleriz de önce bir diğerlerini tamamlayalım. Alt, artı altı boyut vazgeçilmez. Çünkü zaten artı on boyut yok. Artı altı boyutu biz bir ekleyelim. Zaten bol bol yeteneğimiz, yetenek kısmımız var. E, boyuttan sonra şuttan hiç fire vermek istemiyorum. Artı altı şutu da ekleyelim. on sekiz, altı daha yirmi dört şut. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım bir sonraki hız, hızı ekledik sanırım. Bir önceki videoda hızı eklemiştik diye hatırlıyorum. Ama o artı on hızı eklememişiz. Bu bayağı fark yaratır. Onu mutlaka ekleyelim. Evet, son üç yetenek. Ben bu yetenekleri nasıl do- dolduracağız diye, e, tedirgindim. Vallahi su gibi doldu zaten arkadaşlar. E, şu altı artı altılıların hepsini eklemek istiyorum arkadaşlar. Zaten öyle rakip açmadıkça ben de özel güç kullanan birisi değilim genelde. E, o yüzden özel güç slotu yerine bu artı altılıları da eklemek istiyorum. Yani şu anda tek eksiğimiz artı on boyut arkadaşlar. Umarım kısa bir zamanda onu da yakalayabiliriz. Yani boyut da gerçekten en önemli, e, şeylerden birisi, yeteneklerden birisi. Maalesef ki boyutu ekleyemedik arkadaşlar. Artı on boyutu. Şimdi, e, geldik özel güç kısmına. Bakalım, büyük kafa var. Güzel. üç x golü eklemiş miyiz? Eklememişiz. He, şimdi bir saniye arkadaşlar. Biz üç x golü ekleyeceğiz.
Yeteneği ekledik. Ben buzlamadan ikişer tane kullanıyordum normalde. Buzlama eklemedik. Ben buzlamayı ekledik zannediyordum <laughs> ama eklememişiz. Şimdi ne yapacağız? Şu artı altı zıplamayı çıkartalım mı? Valla boş yere elmas harcamış olduk arkadaşlar ama mecbur olaraktan çıkartıyorum, kusura bakmayın. Ee, buzlama da önemli yani. Rakip özel açarsa geriye düşmek istemiyorum. O yüzden dediğim gibi buzlama da önemli. Ee, zaten bizim Flashbank'ımızda da aynı şekilde buzlamanın takılı olması lazım. Öyle hatırlıyorum ben. Evet, buzlama takılı, üç x gol takılı, büyük kafa takılı. Aynen bu şekilde. Burada da efsanevi yeteneklerimiz var. Ee, Uzay Lord'unda efsanevi yetenek olarak bir tek yüzde iki bin taraftarımız var arkadaşlar. Bu da dursun mu kaldırayım mı bilemedim ama kaldırma bedeli de iki milyon altın. Yani şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Taraftar kasmak için de Flashbank'ı kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bunda yüzde iki bin taraftar vardı diye hatırlıyorum. Umarım vardır. Ee, yani Flashbank'ta varsa yüzde iki bin taraftar büyük ihtimalle kaldırırım. Evet, bunda varmış arkadaşlar. Yani gidip e, bundan Uzay Lord'undan kaldırıp Flashbank'a ekleyebiliriz arkadaşlar. O şekilde. Şimdi bakın Uzay Lord'unun gücü kaça çıkmış? yüz kırk altı nokta iki güç. Gayet güzel arkadaşlar. Mükemmel bir güç miktarı gerçekten. Yani çağ atladık resmen ya. Şu yüz otuz beş güçlü Flashbank'tan yüz kırk altı nokta iki güçlü Uzay Lord'una geçtik ya. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ve Antik Golem'e diyor ki Uzay Lord'unu yedinci seviye yaptığın için sana elli kart verdik. Gidelim bakalım. Şimdi Antik Golem'i açabiliyoruz arkadaşlar ama açmak istemiyorum çünkü Yeraltı Kralı'nın tamamlanmasına az kaldı. Ee, Antik Golem'i açarsak Yeraltı Kralı'na az kart almış olacağız. Ee, bir de yeni karakterler de geleceği yönünde bir duyum aldım. Ee, yani bir duruma göre bakalım arkadaşlar ama şu anda istesek Antik Golem'i açabiliriz. Şimdilik kalsın. İleride artık yapacağız yapacaklarımızı. Ee, etkinliklere bir gidelim bakalım neleri tamamlamışız. Şöyle yirmi beşer enerji içeceklerimizi aldık. Etkinliklere geldik. Ne diyorsun? Altına hücumu daha tam tamamlayamamışız. Tamamlarız, onluk sıkıntı yok. Ee, bakalım Zümrüt'ü iki bin zümrüt o harcanır. Gerçi iki bin zümrüte gerek yok aslında ama bin zümrüt harcasak yeter ya. Şuradaki şansı alalım. Yeter. Koleksiyoner paketi çöp zaten. Onun dışında aynı şekilde bin elmas harcasak o da yeter arkadaşlar. Ee, burada sanırım satın almak gerekiyor. O yüzden e, bunu yapmasak da olur arkadaşlar. İlk elliye girmişler mi? Oo, on bin elmas almışlar. Helal olsun valla. <laughs> Ee, onun dışında yapmamız gereken önce bir şu bin zümrütü harcayalım. Acaba nasıl harcayacağız şimdi biz bu bin zümrütü? Önce bir sıradan paketimiz varmış. Onu hızlıca bir açalım arkadaşlar. Sıradan paketi açtık. Ee, bin zümrütü biz şimdi neye harcayacağız?
Yeteneklerin hepsi onuncu seviye. Aa, aklıma ne geldi? Şimdi bin zümrüt'e harcamalık mükemmel bir yer var. O da Flashpunk'a yetenek eklemek. Ama hangi yeteneğini çıkarsak acaba? Artı altı şut, artı altı boyut, artı sekiz hız, artı sekiz şut. Ee, artı altı şutu çıkartsak bu sefer de şuttan yana fire vermiş olacağız. Hiç de istediğim bir şey değil. Ee, eklesek mi arkadaşlar? Şu an çok tedirgin kaldım. Ekleyelim gitsin ya. Yapacak bir şey yok. Artı altı şut sana elveda kanka. Zaten hani dediğim gibi e, artık bunu şey olarak kullanacağız. Etkinlik olarak kullanacağız. Etkinliklerde kullanacağız. bin beş yüz zümrütü veriyoruz ve yüzde iki bin taraftarı ekliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ee, şimdi neleri tamamlamış olduk? Hızlıca bir bakalım. Bonus haftası tamam, amacımıza ulaşmışız. Hatta üç x gol almışız üç tane. Yani iki binle tamamlamaya gerek yok arkadaşlar ya. Gidip de e, üç tane koleksiyoner paketi için değmez gerçekten. O şekilde onun dışında diğer etkinliklerden altın harcama, bunu beş yüz bine getirebilirsek güzel olur. Yani beş yüz bin içinde sanırım üç yüz bin mi kalmış geriye? Aynen, yaklaşık üç yüz bin kalmış arkadaşlar. Şöyle üç yüz bini yükseltebileceğimiz, e, geçen videolarda gözüme takılmıştı. Şurada sıradan bir karakterimiz var. altıncı seviye olmayan. Onu bir altıya atalım. yüz seksen bin istiyor. Tam üç yüz bin olan bir şey istiyorum ya. Yok mu? Atlas Titan var. üç yüz elli bin. Tam şöyle üç yüz bin olsun. Oha, beş yüz bin. Sen ne kadar istiyorsun? yüz yetmiş bir bin. Nasıl yapalım? Şunu bir altı yapalım da arkadaşlar. Bir de Atlas Titan'ı e, şey yaparız. yüz yetmiş bir bin veririz. E, üç yüz elli bin harcamış olacağız ama olsun. Sıkıntı yok. elli bin fazla harcamış olalım. Komandoyu altıncı seviye yaptık. E, bir tane yedi denemesi yapsak mı ki? Atlas Titan kalsın da şunu... Hadi bir tane yedi denemesi yapalım. Şans kartsız tabii ki. Bu karakteri gidip de şans kartı basmam. Hadi bir de normal deneme yapalım. Yani yine normal yapıyoruz. Yani yine şans kartsız yapıyoruz da bakalım bu sefer geçecek mi? Yok, geçmiyor arkadaşlar. Şansımızı çok da zorlamayalım. Ee, neredesin? Atlas Titan. Seni mi yükseltsek? yüz yetmiş bir bin altın. Daha az altın isteyen karakter yok mu ya? Şöyle Har- Lady Harlan. Sana doksan bin verelim bakalım. Lady Harlan'ı ikinci seviye yapalım. Ne kadar altın eksiğimiz kaldı? iki yüz elli bin. Vallahi şu an tam hesaplayamadım. Bakacağız arkadaşlar. Biraz da D P kazanmışız bu arada. yetmişinci seviyeye doğru gidiyoruz. Etkinliğe girdik. Ne kadar kalmış kanka? Altına hücum. İyi. iki bin altın kalmış. Onu da şöyle doldurmalık olarak. Neredesin özel güç?
Ee, güç engelleyici mi alsak? Hadi güç engelleyici alalım, daha ucuzmuş. Altından maksimum derecede tasarrufumuzu ettik. yüzde iki yüz elli şans, yüzde beş yüz şans. Bunları da aldık. Geriye neler kalmış? Elmas. Ee, aynı şekilde bunda da yaklaşık altı yüz seksen elmas harcarsak yüzde beş yüz şans alıyormuşuz. altı yüz seksen elmas harcayamıyoruz. Çünkü bizim o kadar elmasımız yok arkadaşlar. Yani bakayım, göründüğü üzere altı yüz seksen elmasımız yok. O yüzden bunu şimdilik yapamayacağız. Ben video dışında yapabilirsem yaparım. Şimdi geldik uzay lordunu denemeye ve denemeden önce de buradaki aksesuarlarını takmaya. Haydi bakalım, giyiyoruz. yüz kırk altı nokta iki gücünden yüz kırk altı nokta sekiz gücüne çıkarttık. Güzel. Ee, onun dışında burada uzay lordu kramponu var. Seni de hemen giyelim. Bakalım kaç gücüne çıkıyorsun. yüz kırk yedi nokta iki gücüne çıkarttık arkadaşlar. Diğer bir, e, aksesuarımız da bu sekiz şut beş boyut veriyormuş. Seni de giyelim. yüz elliyi görür müyüz? yüz elli zor gibi ama yüz kırk yedi nokta sekiz gücüne çıkarttık ve son olarak da kuyruk. Seni de giyelim. yüz kırk sekiz nokta ikiden evet, herhangi bir oynama olmadı sanırım. Ee, on hız üçte zıplama veriyormuş. Bu kaç veriyordu? dokuz hız iki zıplama. Çok da oynatmadı açıkçası. Ama yine yüz kırk yedi nokta ikiden yüz kırk sekiz nokta ikiye çıkarttık. Bir güçlük bir oynama oldu arkadaşlar. Şimdi geldik uzay lordunu test etmeye. Ee, bu videoluk bir maç şeklinde test edeceğim. Çünkü videomuz on beş dakikaya yaklaşmış ama ilerideki videolarımızda bu karakterle sizlerle birlikte bol bol oynayacağız. Evet, karşımıza biz gibi bir uzay lordu geldi. Haydi bakalım, uzay lordu versus uzay lordu kim alıyor? Güzel bir maç olacağı benziyor. Bol şans dedik karşılıklı olarak. İlk golümüzü attık arkadaşlar. İkinci golümüzü de attık. Gayet güzel maç, iki sıfır. Hayır, gol yedik. Şu anda uzay lorduyla herhangi bir mağlubiyetimiz yok arkadaşlar. Yani geçen videoda yenilmiş miydik bilmiyorum ama sanırım hiç yenilmedik arkadaşlar. Video dışında da oynamadım. Yani heyecanlı sizlerle birlikte yaşamak istiyorum. Biraz da o yüzden oynamadım. dörde iki yeniyoruz şu anda. beşe iki yaptık. Haydi bakalım. Umarım bu şekilde full win ala ala ilerleriz arkadaşlar. altı iki yaptık. Tabii ki bu maçın sonucu daha belli değil. yedi iki yaptık. Gayet güzel. Evet, rakibimiz oyundan çıkacak anlaşılan arkadaşlar.
Güzel. Evet, iyi bir maç attık. Güçler gayet dengeliydi. Maçımızı kazandık arkadaşlar. Ee, tekrardan herkesin bayramını kutluyorum. Çok güzel bir videoydu gerçekten bu video. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.